Alın sana derman olacak. Daha yeni 3 tane video yükledim ha. Derman olacak. Uf, elim üşüyor. Çok üşüyor. Altıma sıçacağım ha. Şöyle örtek de. Burada konuşalım. Bakın battaniye. Derman olacak derman. Derman nasılsınız arkadaşlar? Sizi burada bırakayım mı? Bıraktım. Beni görebiliyor musunuz? <laughs> Sizi de orada bırakırım. Bir daha bırakayım mı? Bırakayım ben. Hadi bırakayım. Ben görmüyorum. Bakma lan. Şerefsiz seni. Ben oradan bakayım ya. Artık göremem. Dur. C C C C. Neyse çok oyunculuk artık yeter. Bak. Dişin çıktı 2 tane, 3 tane, 4 tane. Allah seni ben. Ne biçim? Puh. Kamera pislenmiş doğru temizliyor. Bekle şuradan ışığını ayarlıyorum. Yok ışığı. Bakayım şimdi var mı? Şimdi daha çok artıyor. Evet art art art. Bak arttı. İşte ışık. Bu çok bulanık oluyor bence. Şuraya yatırsak olur mu arkadaşlar? Size bak. Sizi kadar var. Şaka şaka. Dur lan burada burada. Kötü. Gördünüz mü? Bak. Buraya ekrana böyle bir şey geliyor. Ondan ayarlıyorum. Çok bulanık yapacağım. Kapkaranlık. Bak böyle olur mu? Böyle çok güzel oldu. Hadi böyle yapalım. Şaka şaka. Ortaya getirdik. Derdi derman size derman ağzına sıçtım derman. Gelemiyorum da. <coughs> <coughs> Hastayım ya. Taş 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 taş. Taş taş taş. Taş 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 taş. Olmadı.